Nereden bahsediyoruz? İşte sizlere Hamidiye Kültür Bahçesi'nden bahsediyoruz. Geçmişte Haralar bölgesi olarak nitelendirilen ve çok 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 eski yıllarda savaş atları burada Sivas'ta yetiştiriliyordu. İşte aynı zamanda tabii burada yetiştirilen atlar birçok savaşa da gönderiliyordu. İşte onlar da burada simgelendi havuzun üzerinde ve yine aynı zamanda bir de at müzesi sevgili izleyenlerimiz, bu da çok önemli. İşte Hamidiye Kültür Bahçesi artık açılış için gün sayıyor. Ama açılmadan ziyaretçi akınına da başladı. Sivas'ta yapılacaklar listesine böylece bir yenisi daha eklenmiş oldu. Yani hani Sivas'a geldiğiniz zaman veya da Sivas'ta efendim yaşayanlar bu hafta sonu ne yapabilirim diye düşünüyorsanız ki hani önümüzdeki hafta için söylüyoruz. Hamidiye Kültür Bahçesi'ni gezebilirsiniz. Orada Gökbilim Merkezi, Macera Parkı, Müzesi, Miniya Sivas, Sivas'ın tarihi eserleri de çok güzel sergilenmekte. Kangal köpeğimiz var, Aşık Veysel'imiz var. Organik bir pazar oluşturulacak. Onlar da yapımı şu anda sürüyor. Atasporları alanı, geçtiğimiz günlerde de Cirit tabi orada gerçekleşti. Engelli Yaşam Merkezi, Muzaffer Sarı Sözen Konağı, orası da güzel. Muzaffer Sarı Sözen adını taşıyan o konakta da çok güzel müzik ezgiler olacak ve bir de butik otel var. Ve tabi birçok sosyal donatı hepsi burada yer aldı ve ziyaretçiler şu anda burayı efendim gezmeye başladılar. Resmi açılış tabi henüz yapılmadı ama bu resmi açılış olmadan önce de vatandaşlar güzel bir şekilde Hamidiye Kültür Bahçesi'ni gezmeye başladılar. 11 tescilli yapı, 22 özgün proje burada yer almakta. Biz tabii ki vatandaşlarımızı, Sivas halkını vaktiniz fırsatınız olursa mutlaka ama mutlaka sizler de Hamidiye Kültür Bahçesi'ne uğrayın diyoruz efendim. Çünkü açıldığı zaman da gerçekten çok güzel bir şekilde şehre renk katacak özel mekanlardan bir tanesi. Yani gezilecek, görülecek mekanlar her geçen gün şehrimizde daha da çoğalıyor.